Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Zor günler geçiriyoruz ülke olarak, millet olarak. Sağduyuya son derece ihtiyacımız olduğu günler yaşıyoruz, olan günler yaşıyoruz. Ben olayı şöyle özetlemek istiyorum. İnsanlar yaptığı şeyin arkasında durmalı diye hep düşünürüm ve yaptığım şeylerin de hep arkasında olurum. Ancak bu yaşadığım olay arkasında durabileceğim bir olay değil. Benim iradem dışında gelişen bir olaydır. Şöyle ki 16 Haziran akşamı İstanbul'a ailemin yanına ziyarete gitmiştim ben. Kuzenlerim beni ziyarete geldiler ve annem benim komik bir kadındır. İşte video izlettik ona, videolar izlettik internette ve komik bir eleştiride bulundu. Annemin eleştirisini yeğenlerim, çocuklarımız videoya çektiler. Akabinde annemin başörtüsünü bana takıp annemin taklitini yapmamı istediler. Ben de annemin şivesiyle ama annemin söylediklerini abartarak, hani tamamen gerçek dışı bir konuşmayla komiklik olsun diye aile arasında bir görüntü çekildi. Ve çocukları mutlu etmek adına yapılmış bir şeydi belki de. Bu görüntü daha sonra benim akıllı telefonumla, yine akıllı telefonumda sürekli açık olan Facebook hesabımdan yine çocuklarımız tarafından internete yüklenmiş. Tabii ben o an fark etmedim. Yani olayın da bu kadar vahim olduğunu düşünmedim açıkçası. 2 saat sonra internete girdiğimde benim hesabımdan yayınlanan bu videonun tam 1700 kişi tarafından paylaşıldığını dehşetle gördüm. Hemen sildim ve çocuklara da çok kızdım ve üzüldüm açıkçası. Ve bir açıklama yaptım yine Facebook hesabımdan. Bunun gerçekte uzaktan yakından alakası yoktur. Tamamen gerçek dışıdır. Lütfen buna itibar etmeyin dedim. Ve ben videoyu sildiğimde zaten o 1700 kişinin sayfasında da silinmiş oldu ve ben sorunun çözüldüğünü, kapandığını olayın düşündüm. Ve bana telefondan mesajlar gelmeye başladı. Seni izliyoruz, güldük, şöyle böyle. Çok şaşırdım. Hemen internete girdim. Ve onlar bana link attılar arkadaşlarım, hangi sitelerde yayınlandığına dair. Ben o sitelere, ki bunları ifademde de verdim emniyette, delil olarak da mevcuttur zaten benim hesabımda, mesaj kutumda. Bunun doğru olmadığını, gerçeklikle uzaktan yakından ilgisi olmadığını, benim üniversite mezunu, hani başı açık bir insan olduğumu, annemin taklitini yaparken evde çocuklarla birlikte yapılmış bir şey olduğunu ve çocuklar tarafından Face'e yüklendiğini ve bunun silinmesi gerektiğini söyledim ve rica ettim. Silenler oldu. Geri dönüp bana ya biz silsek bile çok yayıldı diyenler oldu. Ve ben olayın bu kadar büyüyebileceğini düşünmedim. Sürekli onlara mesaj attım ama silin, yani bu doğru bir şey değil. Hani yani madem ki yayınlıyorsunuz böyle bir şeyi, yani oradan biz siliyoruz ama indirip yayınlamışlar ve türbanlı kadından, türbanlı kızdan yanıt diye yayınlamışlar. Bunun doğru olmadığını, yalan olduğunu ve yalan haberin iyi bir şey olmadığını söyledim kendilerine. Çünkü ben bir gazetecilik yapmış, hani bir insanım, üniversite mezunuyum.
Hatta intihar mevzuna yığılmışlar. İntihar mevzuna yığılmışlar.
Ne olduğunu biliyorum ama sosyal medyada bu olayın bu kadar vahim sonuçlar doğurabileceğini açıkçası ben bile düşünemezdim. Dehşet içerisindeyim şu an. Ancak olay öyle bir noktaya geldi ki ben provokatör oldum. Şunu da belirtmek istiyorum. Biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin son derece pasif bir üyesiyim. Hiçbir çalışmasında yoktum. Hiçbir olayında yoktum. Benim bir konuşmam yayınlandı. O konuşmada katıldığım bir kongrede bir kadın olarak el kaldırıp söz almamla olmuştu. Onun dışında da zaten herhangi bir şeyim yoktur benim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de istifa ettim. Benim Cumhuriyet Halk Partisi'nde görüştüğüm hiç kimse de yoktur. Yani inanın çok samimi söylüyorum ki bu olay evde yapılmış bir şakadır. Çocuklar tarafından Face'e konulmuştur. Akabinde bunlar gelişmiştir ve çok üzücü sonuçlar doğurmuştur benim adıma. Şunun da altını çizmek istiyorum. Yani sosyal medya gerçekten her şeyin çok hızla yayıldığı, hızla paylaşıldığı inanılmaz bir mecra. Sosyal medyanın aslında çok dikkatli kullanılması gerektiği de ortaya çıkıyor. Yani ben bir örneğim aslında ama bundan sonra da belki birçok mağdur çıkacaktır. Birçok insan yanlış anlaşılacaktır. Dolayısıyla sosyal medyanın kullanımı ile ilgili bence bizlerde çok ciddi sıkıntılar vardır. Bunun da kesinlikle hani iyi analiz edilip bundan sonraki süreçte de kesinlikle bu sosyal medya konusunun gündeme getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben sosyal medya mağduruyum. Yani bunu özellikle belirtiyorum. Altını çiziyorum. Sosyal medya mağduruyum. Bu kadar basit.